Soruyordunuz. Şimdi iki türlüsü var. Bir gölge boyasıyla, ben Silverback kullanıyorum. Ya gölge boyasıyla yapacaksınız ya da sulandırarak. Her iki türlüsünü de göstereceğim. Hiçbir yerde boya izini de bulamazsınız, söyleyeyim. Güzellik yapıyorum şu an. Şeyi çekebilirsin. Önce siyah boyayla nasıl atıldığını göstereceğim. Biz şu an buraya en köşeleri koyu, ortası açık renk gölge atmak istiyoruz. Vazelinle biraz yumuşatacağım. Direkt burayı da şey yapabiliriz şu an. Aynen. En koyu olan yeri önce bir koyu bir şekilde boyuyorum. Daha sonra burada boş kalan yerleri daha ince bir iğneyle doldurabiliriz. Önemli değil. Bu biraz daha magnum dolgu iğnesi. Aynen, iyice yakınlaştıralım da anlaşılır olsun. Şimdi buraya, yani koyu olan yere daha çok, buraya daha hızlı bir şekilde koyudan açığa doğru bu şekilde yapıyoruz. Sonra suya batırıyorum. Suya batırdığımda zaten otomatik olarak renk açılıyor. Yani siyah da bu şekilde. Sulu boya dövmeleri yaparken de aynı şekilde. Yani suyla rengi aslında açabiliyorsunuz. Evet. Gitgide suya batırdıkça renk açılıyor. Burada birazcık daha tarıyorum. Görünüyordur umarım. Yani böyle çok soft bir gölge oluyor burada. Daha da artık iyice soft istiyorsak, ki bu biraz kanamasına sebep olabilir. Yani boya sulandıkça dövmede daha fazla kanıyor. Şimdi burayı bu şekilde bırakıyorum. Altları daha da koyu yapacağım. Tekrar üste geçiyorum. Tekrar vazelin sürüyorum. En üstü yine en koyu şekilde yuvarlak daire şeklinde boyuyorum. Kendim yemek tarifi veriyormuş gibi hissettim. Şimdi bu sefer de aşağı doğru. Bunu tam tersi de tutabiliriz makineyi. Umarım anlaşılıyordur ya ne demek istediğim. Siz anlıyorsunuz mu?
Biz anlıyoruz.
Değil mi? Mesela yine burayı en koyu olduğu için buradan başlayıp buraya doğru hızlandırıyoruz ki o oraya daha az vuruş yaptığı için boyayı daha az veriyor. Bu arada videoyu çekerken burada olanlar da dövmeyi öğrenip başka bir dükkan açıyormuş. <laughs> Yine.
Benim elim yatkın. Ben çizeceğim.
<laughs> Hadi hayırlısı.
Benimki sanatçı ama.
Ya daha küçük bir iğneyle de yapılabilir ama bunlar daha böyle izsiz yapıyor.
Benimki sanatçı ama.
Yine buraya daha koyu vuruyorum. Bu arada sulandırarak yapıyorum bunu. Silverback boya da şurada. Bu da aslında yine sulandırılmış hali. Sadece hani bunu ayarlayamıyorsanız ilk etapta gölge boyası 2-3 ton alın. Mesela orta, koyu, açık falan gibi. Orada olay sadece zaten daha sulandırılmış hali olması ama en azından eşit şekilde dağıtılmış oluyor. Yani o avantajı var. Yoksa suyla da aslında çok rahat gölge verebilirsiniz. Ben çoğu zaman suyla gölge veriyorum. Yine şurayı da biraz koyu yapmam gerekiyor. Kullandığım iğneyi de soracak olursanız normal Magnum numara iğne işte. Çok da önemli değil. Normalde shader yani gölge iğneleriyle de yapabilirsiniz ama onlar birazcık daha böyle dövmelerde iz bırakıyor. Bu daha geniş taraklı olduğu için daha soft oluyor.
Kolay gelsin diyen çok insan oldu.
Teşekkür ederim, daha benim şu an. <laughs> Umarım soran kişiler de izliyordur yani ya da izlerler. Bayağı bir böyle gölge nasıl atılır göster diyen bir sürü insan oldu.
Yeriniz nerede demiş. Yer Atatürk Caddesi'nde.
Denizli'de.
Denizli'de. O Denizli'den izliyor tabii zaten.
<laughs> Çoğu Denizli'de değil, YouTube'dan.
Evet. Merhaba. Sana da merhaba.
Şu an buraların gölgesini artık iyice koyultuyorum.
Kalıcı dövme mi? Kalıcı dövme <laughs> tabii ki makineyle yapılıyor. <laughs>
Sadece mi dedi?
Kalıcı dövme mi demiş.
Tamam, vurmayın çocuğa, yazık.
Abla geçici yapıyor musun? Yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Aleykümselam kardeşim.
Evet. Şuralarda fark ettiyseniz evet. Sen şöyle tut bence. Aynen. Hani olay şurası ya. Şuralarda çok azıcık daha gölgeler eksik kaldı ya. Orayı iyice sulandırıyorum makineyi. Oradaki eksiklikleri de eşitliyorum şuraları. Çünkü tam ortada gölge oldu soft bir şekilde ama kenarlarda olmadı.
Geçici dövme nasıl oluyor?
Geçici dövme nasıl oluyor diye soruyorlar.
Geçici dövme bununla hiçbir alakası yok. Kına. İnternetten henna tattoo yazarsanız yani kına dövme diye bakabilirsiniz onlara. Geçici dövme zaten bir hafta kalıyor. Bu şekilde dövmeler yapılamıyor. Gölgeli düz şeyler yapılabiliyor.
Makinenin markasını sormuşlar.
Bu HAWK Pen. Şu anki En iyi makinelerden biri ama herhangi bir makineyle de yani bu işlemleri şu şekilde ucu kalın iğnelerle aynı gölgeyi verebilirsiniz. Yani makineye çok takılı kalmayın. Hani ben daha yakın zamanda böyle bir makineye geçiş yaptım. İlk etapta kullandığım makineler çok da iyi değildi yani.
Ne kadara yapıyorsun? Bu arada Ayşe ablacığım kolay gelsin. Seni çok seviyorum. İrem diye biri.
Teşekkür ederim. Şu an bunu renkli olacak bu. <laughs> Neden böyle bir soru soruyorsun? 400'e yapıyoruz biz bunu. Renkli ve büyük bir dövme olduğu için.
Reyyan'a selamlar der misin?
Tamam, selamlar canım sana. Şu an dövme yapıyorum. Selam melamı karıştırmasak olmuyor mu?
<laughs>
<laughs> Bu eğitici bir video arkadaşlar. Gölgenin nasıl atıldığını göstermek amaçlı çekiyorum.
Septum piercing kaça yaparsın?
Şimdi septum piercing yapmıyorum maalesef. Şuraya alalım. Bu sefer yine 9'da da gösteriyorum anlaşılır olsun diye. Bundan sonra kapatacağım artık. Ya da 1'de göstereyim. Bir daha anlaşılır.
Sen 200'e yap kardeşim.
Şimdi Nine ile video mu? Gelir bir zaman sonra. Yine şuraya en koyu renkteki boyayla dolgu yapıyorum. Aslında sadece bu renkle bile gölge atılabilir. Onu da göstereyim. Tabii çok soft, böyle izsiz, yani iz kalmadan atmak çok zor.
Dedik ya Reyyan selamlar diye. Kaç defa diyelim. Şu an işi var. Çalışıyor.
Tamam, sert yapmayalım lütfen.
Yok sert değil ya. Uyarı.
Şimdi <laughs> şaka yapıyorum.
Sağ ol.
Yine üste doğru.
Eyvallah.
Şu an buradan buraya açılmasını istediğim için bu şekilde. Yine burada daha dik tutuyorum. Buraya doğru yataylaşıyor.
Onu kaldır.
Bir şeyler düşüyor orada.
Deliyorsun değil mi?
Aynen. Biraz daha böyle sulandırdım yine boyayı bu arada. Yine simsiyah boyayı kullanmıyorum.
Dövme 3,5-4 saat civarı bir şeyler sürecek.
Evet. Fark ettiniz mi yine?
Dil deliyor musun ya da kaş diyor.
Ah.
Piercing tarzı bir şeyler var mı?
Kaş deliyorum, dudak, göbek deliyorum. Bir de tragus bölgesi, bu kulağın ön tarafındaki küçük bölge var ya, orayı deliyorum. Onun dışında dil, işte ne bileyim, daha farklı yerler delmiyorum. Yine üstten gölge vereceğim. Bu daha soft bir şeyle veriyorum şu an. Yine makineyi şu şekilde tutuyorum, yani aşağı doğru. Yani gölgeyi nereden nereye koyulacaksam şuradan daha koyu yeri bu şekilde, aşağı doğru daha hızlı yapıyoruz. İyi misin? <laughs>
Arkadaş.
Daha iyi.
Arkadaş ölmek üzereydi. Gölgeler biraz acıtıyor, evet.
Abla soru C ne? Bu ne demiş ya? Abla soru C. Acıyor mu? Hiç acır mı?
Evet, onu direkt müşteriye soralım. Acıyor mu?
Hiç acıyor mu? Kardeşim acıyor mu?
Canım yanıyor canım.
Ama öyle dersen müşteriler kaçar. Tamam, şimdi yine şu kısmı dolguluyorum. Gölgenin etkili görünmesi için bir tarafın kesinlikle daha böyle kalıp gibi boyanmış olması lazım.
Dövmem var mı diye sormuşlar. Ne diyelim?
Ah.
Yok dövmesi demiş biri de.
Evet. İyi, kendi kendilerine sorup cevaplamaya başladılar. Sevdim.
Hayır, hiç dövmesi yok.
Evet.
Seni tanıyan birçok insan var.
Tanıyanlar <laughs> cevabını veriyor otomatikman.
Evet, evet. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Yine vazelinle yumuşatıyorum deriyi. En koyu yere tekrar giriyorum. Birazcık daha şöyle yapalım. Aynen. Aynen.
Piercing varsa kaç tane?
Piercing mi?
Piercing.
Bendeki piercingler mi?
Evet.
Bende göbek ve dudakta var. Dudaktakini artık kullanmıyorum. Göbektekini kullanıyorum. Yani 1, 2.
Adamlar dövmeyiz.
Boşuna mı takip ediyoruz? Cevabını vereceğiz tabii demiş arkadaş.
Vay, yürü. Kim demiş onu?
Ha.
Hakan Bececik diye biri.
Aynen.
Hakan. Helalim var Hakan. <laughs>
Çok acıyor mu abla? Ya düşünsene, iğne giriyor vücuduna. O kadar değil ama.
Ya dayanılabilir bir acı.
Yani.
Sinek ısırı sadece ya.
Mesela çok...
Eli hafif ya.
Yine sulandırdım bu arada boyayı.
Fark etmiyor.
Suyla normal.
Saf su.
Evet. Yok, saf su şeylerde kullanılıyor. <laughs> Evet, benzin şeyinde.
Saf su farklı bir şey abi.
Orada ne bakıyor ya? Neyse, tamam.
İki tane piercing var arkadaşlar ablamızda.
Mesela şuralarda biraz daha yakınlaştırsana biraz. Hah. Şuralarda çok azıcık gölge eksiklikleri var ya. Orayı ya bu makine, hani iğneyle yapın. Bunu da yapamıyorsanız gölge işini bitirdikten sonra ince iğneyle dolgularını, şu köşelerde boş kalan yerleri gene tamamlayabilirsiniz. Ya da en uçta mesela şurada kalıyor ya biraz siyah olmayan bir yer. Yine onu da göstereyim kapatmadan önce. Sonra kapatacağız.
Videoyu kim çekiyor?
Videoyu asistan çekiyor.
Çok merak ediyorsun. Evet. İsim soyisim vermek yasak. Sen ben sana bir yerden bulurum.
Şu an ince iğneye geçtim.
<laughs>
Bununla ufak tefek şuralar var ya, oraları tamamlayacağım ve sonra videoyu bitireceğim artık.
Evet.
Açıklayıcı olmuştur arkadaşlar umarım. Şimdi biraz daha iğneyi küçültüyorum. Bu şu an RL'de ben çok küçük alan olduğu için bunu yapacağım ama normalde yine 5RS falan da kullanılabilir. Yani kafanıza göre hangi iğnede rahat hissediyorsanız onu kullanın.
Su kullanmayı detaylı anlatır mısın? Ben light ton kullanıyorum açık gölgede.
Tamam işte, yani açık gölge boyası olmayanlar için su iyi. Yoksa gölge boyan varsa zaten onu kullan. Yani benim mesela şu an az önce gösterdim. Videoyu zaten bir dakika. YouTube'a koyacağım. Direkt oradan izleyebilirsin. Çünkü Tekrar başa dönmek istemiyorum. Yani Silverback kullanıyorum ben de normalde. Ama şey de kullanılabilir. Yani gölge boyanız yoksa.
Abla konuyla alakalı değil ama yaşın kaç demiş.
Ah, gerçekten çok yoruldum şu an.
Bayanların yaşı sorulmaz.
20, 23. Bir de yani dövmeye başlayan arkadaşlara şeyi öneriyorum. Yani şey konusunu kafaya çok takmayın. İşte mesela çok daha iyi dövmecileri sürekli takip edip ya ben işte niye bu aşamada değilim falan.
Zamanla.
Hı?
Ya zaman ne olur ya?
Aynen, ben de bunu çok yaşadım. Yani ilk etapta moralimi çok bozuyordum. İşte neden bu şekilde gölge atamıyorum, neden benim gölgelerim böyle değil falan. Zamanla oluyor ve hani yaptıkça oluyor. Mesela zamana da bırakmak değil, ne kadar sık yaptığınızla alakalı. Deri alın, yapay deri. Onun üzerinde sürekli deneyin şeyleri.
Abla küçük yaşta dövme yapmak olur mu?
Hayır, 18 yaş sınırı var. Şöyle 7'ye de geliyorum. 18 yaşından daha küçük yaştaysanız aileniz yanınızda olursak ancak dövme yapılabiliyor.
Kol bandı dövme fiyatları nedir? Sen satıyor musun?
Kol bandı dövme fiyatları. Yok, kol bandı dediği şey hani böyle simsiyah düz oluyor ya, kolu saran.
Hı hı.
Onlar çok pahalı oluyor.
Evet biliyorum.
Çünkü sebebi normal düz deriye değil de vücudu saran bir şey olduğu için yapımı ciddi anlamda çok zor bir şey onun. Yani ayarlama kısmı çok zor oluyor. Yamuk olma riski çok yüksek oluyor. O yüzden fiyatların yani o ebatta bir şey 100-200 iken 500-600 falan. Yani çoğu dövmeci de yapmıyor bu arada kol bandı dövmelerini.
Abla dövmeci olmaya nerede ne zaman karar verdin diye bir arkadaş sormuş.
Öyle bir videom var. Kim sormuş onu?
Bu ismi geçti.
Tamam. Öyle bir videom var. Nasıl başladım, niye başladım?
Ayşegül selamlar.
Hı hı.
13 gün oldu dövme yapalı. Çevresinde kızarıklar başlamış.
Dövmecinize ulaşabilirsiniz. Ya da bana WhatsApp'tan atın, yardımcı olayım. Alerji kapmış olabilir sıcaktan, güneşten.
Yazı çok hızlı geçti. Yine sen konuşuyordun.
Aynen. Tamam. Şimdi şurada da ince iğneyle küçük dövmelerde nasıl gölge atacağınızı da göstereyim. Kaç dakika oldu? 15 dakika oldu ya. Çok uzun oldu. Tamam.
Hı.
Normalde de yine aynı sistem. Buradan alıyoruz. Yukarı doğru
Eyvallah kardeşim sağ ol.
bırakıyoruz. Şurada daha yoğun. Bak, burada yine dolgu yapıyorum. En alt daha yoğun olması için. Buradan ince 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 bırakıyorum. Bunu çok seri yapıyorum.
Kapatma videoyu abla. Kolay gelsin kardeşim benim geçen.
Ama 15 dakika oldu. Şimdi çok uzun da iyi olmuyor video. Sulandırdım biraz boyayı ve şimdi mesela yine bu şekilde seri bir şekilde atıyorum.
Ayşe ablacığım seni çok seviyorum. Dövme konusunda çok iyi bilgiler veriyorsun. Çok teşekkür ederim. Su kullanmayı öğrenmek istiyorum. Makine suyuyla nasıl kullanıyorsun? Makineyi suyla nasıl kullanıyorsun demiş.
Makineyle suyun alakası yok. Şimdi normalde hani iğneyi temizlemek için su kullanıyoruz ya. Şöyle göstereyim ben. Normal bu az önce bir suydu yani. Bakın. Şimdi en koyu boyayla önce bunu atıyorum. Şu en dibe attım ya en koyu boyayı. Sonra suya bandırıyorum. Boyanın yoğunluğunu azalttım suyla. Sonra bir üstüne atıyorum katman katman. Bu arada yani bir elimle de şeyi tutup bununla da yapamadım. Dur.
O dökülür oradan, ver istersen.
Yok yok dursun ya. Aynen. Hayır, banacağım ya daha. Heh. Ah, tamam süper.
Tamam burada.
Tekrar bandırıyorum. Daha soft bir gölge bu vereceksem. Üstüne bu sefer ve bunu seri yapmam lazım bu arada.
Adamı değiştin abla, değiştin.
Gel.
Yo, gayet memnunum.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok onda. <laughs>
Şimdi fener olduğu için, amblem olduğu için mecbur boyacıya dayanacak.
Hı hı.
Kolay gelsin. Sağ ol. Gülbahar Tamu diye biri.
Ya bu şekilde işte yani buradan bu tarafa doğru.
Abla makine önerebilir misin?
Bütçenize göre aslında bu. Yani ne kadar ayırdığınızla alakalı.
Makine çalışırken bandırıyor kardeşim suya.
Aynen evet gösterelim tekrar. Şöyle bir kere bandırıyorum, çıkarıyorum. Ucundaki suyla beraber o boya açılmış oluyor rengi ve
Abi çok cesaretli, belli ki hiç ses çıkmıyor demiş.
Gayet memnunum kardeşim.
gelin bir de ona sorun.
Abim fanatik de ondan.
Şu an mesela iyice şey oldu, sulandı boya. Çok hafif bir siyah kaldı ucunda. Ve bununla rahat rahat mesela en soft şeyi atabiliyorum.
Ne yazdın kardeşim, görmedim. O kadar mesaj atan var ki. Bir daha yaz.
Tamam, şu an bir silelim.
Söyleyivereyim.
Artık arkadaşlar birazdan kapatıyorum. Şöyle bir silip gölgeyi göstermek istiyorum. Sonra kapatacağız. Bu arada sıktığımda hijyenik köpük dövme için üretilmiş bir şey. Ya bu bahsettiğim işte boyadır, şudur budur hepsini internetten iyi siteler var. Oradan alabilirsiniz. Ben çok böyle hani olayın reklam şeyinde değilim. Hani gölgeyi nasıl atılıyor dediniz diye.
Videoyu çeken abi hangi takımlısın demiş. Videoyu çeken abin Fenerbahçeli.
Evet, şöyle yakından da ben çekeceğim. Ay bunun...
Evet,
Ay tamam. Şimdi bu arada şiş. İndiğinde dur şöyle yapayım. İndiğinde şuradaki kızarıklık tamamen gıpgri olacak. Yani dövme tam anlamıyla gölgeli olmuş olacak. Şu an sulandırdığımız yerler biraz daha kanadığı için bu şekilde görünüyor. Böyle. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. İyi miyiz?
Çok iyi.
Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bitirelim.
Lanet olsun, 15 dakika boyunca kuru.